Oğlum bak, beni gene korkunç oyununa mı soktunuz ya? Burası neresi oğlum? Neler parlıyor arkamda? <gasps> Lan o ne lan? Allah! Allah, gidiyorum gidiyorum. Nereye geldim lan? Kankalar. Lan beni gene nereye getirdiniz? Kanka oh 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 oh. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim hemen. Ben gene nereye geldim? Bura nere? Ne oldu? Her yer niye mor? Kankalar Grimace Shake mi içtik? Ne oldu ha? La aşağıda ne var öyle? Kanka deli sesi geliyor. Kanka. Lan niye beni aşağı ittiler? Aa palyaço. Kanka beni zıplat. Kanka beni zıplasana. Beni zıplat la. Şş. Oğlum nasıl bir gülüş o? Lan. Abi bana gelme. Abi özür dilerim. Kanalı takip ediyorum. Abi kanalı takip ediyorum. Allah o nasıl bir gülüş? Lan o nasıl bir gülüş?
Ya bir şey sana mı geçti teyzem? Tamam.
Allah. Bu neymiş lan? Ya bence ben burayı yaparım. Bu neymiş? Yes. Korkudan sesimi çıkartamıyorum artık. Aha. Kankalar görmediğiniz bir şeye dokunmayın. Basma. Basma. Niye basıyorsun? Bu ne lan böyle, uzaylı geldi senin yüzünden. Ne oldu? Bir sürü param birikmeye başladı oğlum. Ne oluyor? Dur. Lan. Bak kankalar. Ama ben buraya asansörde hayatta kalma oyunu için geldim. Korkunç. Oh. Ne oluyor lan orada? Az korksam da bakacağım la. <gasps> Bu ne lan böyle? Yeşil bir şey geziyor. Kankalar! Kaçın ondan, kaç. Yeşil şeyden kaçın. Bu ne böyle? Asansöre mi tırmanmaya? Kanka asansöre tırmanmaya mı çalışıyorsunuz? Sen nereden yürüyorsun lan? Arkadaşlar oyunun dışına geldim. İnanamıyorum şu an. Hayır ne oluyor? Ya uzaylı gelmiş. Söylesene ya. Ne oldu ha? Arkadaşlar. Aa burada bir sürü şeyler var. Sonunda açıldı ya şurası ya. Az önce bu zıplatma şeyiymiş. Dur bunu alayım. Bu da hız şeyiymiş. Kanka ben alacağım. Param kalmamış. Buraya. Ya 44 puan. Ha. Kaç? 2 tane almışım ki. Bu ne? E bu da 2 tane almışız zaten. Bir tane de şöyle arkadaşlar meşale falan alayım. Kanka nereye gittin sen benim karakterimde? Ha şurayı da al. Ne aldım ben şimdi? Ne aldım? Param boş boş yere harcandı, görüyor musun? Bir dakika. Lan ben niye çıkamıyorum buradan? Heh. Şunu alamıyor muyuz artık?
Almam yok, alamıyoruz doğru ya. Tamam, bunlarla birazcık idare etmeye çalışalım. Bakalım ne oğlum bu palyaço ne Allah'tan heykel bu ne la? Ay bak gene oldu. Aa, korkuyorum kankalar. Neredesiniz? Kanka bak. Heh. Aa, gene aynısı oldu. Ne oluyor lan? Asansör mü karardı? Hava mı sis bana mı öyle geliyor? <laughs> Hava çok sis. <laughs> Allah! Bu neymiş la? Kanka söylesene. Lan her yer kırmızı. Oğlum elektrikler kesilmiş. Yani oğlum ateşin içinden geçtim. Kanka, ama kapatın şu korkunç şeyi ya. Vallahi kapatın. Kapat la şunu. Şunu kapat. Oğlum kapat bak. Kapat, adam yanıyor lan. Heh. Arkadaşlar ben şu hız şeyimi alayım. Oo. Çok fena oldu bu ya. Canıma bakın arkadaşlar. Kız ne yapıyorsun sen orada? Dans ediyor. Dans etmeyi seviyorum asansörde. Asansörde kalırsak ay! <laughs> Beyin, zeka, aksiyon, vrij. Ne diyorum ben? Kankalar. Aa, katil kim oyununda kesin ben katil olacağım. Kankalar. Bir şey diyeceğim. Ben asansör oyununa gelmişken sen katil kim mi diyorsun? La oğlum katil. Katiller asansörden başımıza geliyor ya. Bu kadar mı beyinsizsiniz ya? He, katiller onlar mı? Katilden kaçışım da çok iyidir. Sen bir de beni katil kimde gör kardeş. Tam bir pro. <laughs> Arkadaşlar bunlar beni öldüremez ki, hızım var. Çıkın. Oo. Oo. Among Us'ta mıyız da biz? Kankalar yukarıya da çıkıyor. Ben ne dedim? Aa, oyunda hile buldum. O, bak buradan böyle vuramaz. Hoppa. Neredesin? Neredesin? Kör oldum. Arkadaşlar ben galiba kör oldum. Siz görebiliyor. Ah burada. Oo, canım sarı geldi. Ah. Gel bakalım. Gel gel gel. Ah. Tam bıçaklıyordu la beni. Ah, sırtımdan bıçakladı beni. Ha? Ne oluyor lan? Ha? Diska. Diska. Diska diska. Ha? Lan alım. Diska. <laughs> Diska lan. İki tane aynı şeyden almışız. Bizim beynimize ben. Yemek falan yemiyor muyuz ya? Canıma bakın. Gene açılıyor valla. Ah sıkıştım. Burası neresi? Bir şey diyeceğim, o eve sakın girme. Ben ne dedim, girme şimdi. Girme dedim ya. Bu ne? Aslında buraya zıplayabilirim. Ha ha çok güzel lan. Ama ben buradan da kaçabilirim ki. Hızlı koşmuyordur inşallah. Ne oluyor lan, duman falan çıkıyor kankalar. Bu bizi kovalayacak artık, bunlara alıştık.
Bu nasıl bir ev la? Ha. Aa, çirkin, çirkin, çirkin. Oğlum öyle demesin adamı, kovalayacak bak bizi, uyandıracak. Uyandıracağım adamı şimdi. Çirkin, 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 çirkin. Çirkin deme. Oğlum adam ruhlu ruhlu. Allah'ım. Ya Rabbim, burası bir kılıç. Kaç kaç, dumandan kaçın, duman. Ay, ay hapşurdum. Ay. Ay korkudan hapşurdum artık. Lan ne oluyor, gene elektrikler kesildi. Heh. Uuu, çok korkunç şu an. Açın la kapıyı. Bu sefer korkmuyorum ha. Lan açsana. Lan açıl. Açın la, korkmuyorum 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 korkmuyorum. Açınsana. Kapı buradaymış ya. Ay ışıklar gidip gibi oldu. Siz görebiliyorsunuz inşallah. Bu ne lan? Ben de her merak ettiğim şeye niye geliyorum ya? Yandım. Palyaço mu gelecek acaba burada da? Hay ben şov ağzıma. Palyaço geldi, çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün palyaço ile beraber vakit geçireceğiz. Sevgili günlük. Şu anda korku asansöründeyiz. Ve her yer açıldı. Orada bir tane palyaço zıplıyor. Palyaço gelip bizi bıçaklayacak. Ve deli deli gülüyor. Anam. Ne yapacağız? Kankalar. Gene elektrik kesildi. Bak o çok önde durmayın. Ben de merak ettim oldu. Fake attık. Palyaço ne yapıyorsun orada? Adamları niye öldürüyorsun? Lan. Oğlum niye palyaço gibi üzerime geldin? Ne oluyor ya? Bu ne lan? Oo palyaço. Gel gel benim peşime. Abi palyaço sen Spider. Galiba palyaço Spiderman'de de oynuyorduk. Gel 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 gel. Beni takip et. Beni takip et. <laughs> Beni yakalayamazsın ki. Allah. Ne oluyor lan? Herkes var burada. Ehehe, ben pro, ben pro, ben. Arkadaşlar, şu hayatta bir düzgün insan mı yok şurada? Bir dakika. Aslında düzgün insan yokken düzgün insan olmayan biri. <laughs> Arkadaşlar. O ağaç eve tırman. Gaza geldik.
Aynen öyle.
Aa, çıldırdım.
Ne oldu yavrum?
Aa! Aşağı aşağı düşüp duruyorum. Orman devi mi gel?
Tavukları pişirmişim.
Heh geldik. Oh! Kaç kaç, bu çok fena, bu çok fena, bu çok fena. Camdan atlayabilir miyim? Dur. Hop. Kankalar ben aşağı atladım, hakkınızı helal edin. Gittim. Gittim, ağaç ev nerede? Ben nereye tırmanıyorum şu an? Bura nere? Heh. Gördüm. Böyle tırmanacağım. Nereye tırmandım? Bura nere? Biri gene bir şey diyor. Demesene kardeş. Kankalar. Heh. Oo! Kanka o değil. Öyle değil. İya. İya. He şöyle mi? İya. Böyle mi? <laughs> Evet. Abi ne oldu ya, sustun? Bak gene bu eve geldik. Delireceğim de bu sefer karanlık. Evet. Bu sefer de şurayı çıkaracağım. Evet merhabalar. Müzik başladı. Bu kara duman ne? Başka bir yerlere gidebiliyor muyum? Bayağı bir param olmuş. Şu ne? Bu ne? Abi benim 190 param oldu. Şaka de. Benim 191. Oo, bayağı olmuş. Hatta 1290 falan işte. Al işte. Camlar bile kapandı. Kapı bile kapandı. Evde kovalıyor. Bak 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 nasıl geliyor. Ah! Ya sonunda öldüm ya. Vallahi sonunda ya. Billahi sonunda. Hemen, hemen şöyle gene kararmadan böyle bir tane şeyler alalım. Zıplama şeyi alayım. Bayağı bir şey aldım. Bu iksir ne? İksir içince kötü bir şeyler gelecek hissediyorum ama inşallah öyle değildir. Kanka bu iksiri içince ne oluyor? Ekstra hızlanıyorsun ama senin puan kaç? 62 puanım olmuş. Ben diyorum bunu niye alamıyorum? Bakın. Arkadaşlar. Bak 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 bak. Kanka görüyor mu? Kanka görüyor mu bak. Sana da oluyor mu? Evet ya çok korkunç. VIP odası da varmış. Lan beni ağzına çekiyor. Ağzına çekti la beni. Ben kendim girmek istemiyordum ki ama oraya. Sadece dilini sevecektim. O beni ağzıyla çekti ama ya. Kankalar var ya oraya sakın gitmeyin. Aa bu ne lan? Kap kap. Kap.
Ben konuşmayı unutmuşum galiba. Güle güle bana. Kanka ben de oraya çıkacağım. Zıplayacağım oraya. Ah! Ah! Bu ne lan böyle? Gene mi korkunç? Siren kafamı? Siren kafa ne alaka? Siren kafa ne yapıyorsun? Kankalar yaklaşmayın. Sen asansörün üstüne çıktın mı kız? Evet. Bak ben de çıkabilirim. Ya hayır. Bir tek ben çıkmıştım. Ne oldu lan? Bacaklarım yok. Heh. Ne oluyor? Ne oluyor? Bilmiyorum. Her yer karardı şu an. Heh. Asansörün üstünde olduğumuz için oyun bug'a girmiş az önce. Kız ya. Bu kadar safız. Ya hayır ya. <laughs> Ekstra ekstra param çalıyor benim. Ne oluyor? Oo, koşun koşun koşun. Hiçbir şey yokmuş ki ya. Belki ben giderken geri... Ya açın şu ışığı. Bu ne lan böyle? Bu ne böyle? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nerede o? Kanka nerede söylesene. Abi! Nerede lan? Asansörde. Oh! Öleceğiz öleceğiz. Kankalar kelime-i şehadet getirin. Yakında gideceğiz. Hayır, kelime-i şehadet getirmiyorum. Hey ya, al lan şunu. Lan dövüyor mu yaratığı? Ya bir şu ışığı açar mısınız ha? İlla bana açtırdılar. Kankalar size orada duruyor musunuz? Size hiçbir şey olmuyor kankalar. Ben de burada mı dursam? Geliyor yaratık geliyor ama siz orada çok durmayın. Ya ne zaman bitsin, bitsin artık. Asansörde herkesi temizliyor. Orbi asansörde he. Asansörümüze baskın yapanları temizledik sonunda. Sıkıştım ben gene buraya he. Abi video mu? Video kardeşim. Video. Burada bir tane noob adam var. Noob adam. La oğlum iş işe birleşmişsiniz. Çok komik olmuşsunuz. 3 bacon ara araymış. Biz gene saçma sapan bir yerlerdeyiz. Gene siren kafa gelecek. Hemen hazırlıklı olalım. Ben buraya çıkacağım. Kız asansöre çıkmayı deneme. Çıkmayacağım zaten. Siren kafayı özledik ya. Ona bir sarılacağım. O benim amcam. Ben hayal gördüm galiba az önce. Siren kafa onun amcasıymış. Amca, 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 amcam, amca. Arkadaşlar bir anda kaydı açtım. Bir anda kaydı. Ah düştüm. Aşağı düştüm. Kankalar korkuyorum arkadaşlar. Bir anda siren kafa geldi. Kaydı açtım. Neden durdurdum diye sorarsanız o kıza birazcık bağırdık. Bir dakika Siren Kafa Bey. Ne yapıyorsun burada Siren Kafa Bey? Aa, bana bir şey yapma lan. Heh, sonunda.
Abi arkadaş olalım mı? Kardeşim. Ne bileyim ya. Ben seninle arkadaşım abi zaten. Lan doğru lan, sen benimle arkadaşsın. Kurt abi. Kurt abi. Kurt abi. Şşş, durun bak. Roblox'taki ismim Kurt olabilir ama. Durun, Kurt abi çok yaşa demeyin sakın. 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 Uaa! Ben niye karanlık yerlere atlıyorum? Çıkartın beni buradan. Biri beni çıkartabilir mi şuradan? Abi aşağıda kaldınız. Merhabalar. Ya palyaçoyu gördük. Bir daha görmek istemiyorum palyaçoyu. Kanka asansöre çıkma demedim mi? Eğleniyorum ben. Eğlenceme gidiyor. Seni iteyim de görürsün eğlenceyi. Kız ne yapıyorsun burada? Abi makyaj yapıyorum. Nasıl makyaj yapmak o ya? Siyah bir yer. Aşağı düştü herkes. Bak gene bu mor ekran. Bıktım. Bıktım aa. Ne oluyor lan? Her yer kırmızılaştı. Biz dairenin içinde miyiz he? Bakayım ana. Ana kankalara bak lan. Kankalar ne yapıyorsunuz? Abi biz bu palyaçodan korkmuyoruz. Ya çok çirkin. Şuna bakın. Aa aşağı düştüm. Mutlu musunuz? Dur dur. Kötü palyaço. Ha. Arkadaşlar karakterime bakın, çok tatlı. Neyse. Hemen başka şeye gidelim. Ya şu müziği kapat, zaten başımız dertte. Kapat şu müziği. Müziği kapatsana, bu ne şarkısı? Kapat müziği. Abi eğleniyoruz. Kapatsana, asansörde eğlence mi çıkar? Heh. Hadi bakalım. Kanka bu tuşun sahibiyim. Tamam, kimse dokunmasın bu tuşa. Abi dokunmayacağız. Dokunma dokunma ya, dokunmasana. Gel gel uzaylı, gel gel. Uzaylı gelmediği kaldı başımıza. Bizim başımıza her şey geliyor arkadaşlar. Bak bak bak, akışınlara bakın. Sizin hızınız yok mu? Yok. Aa! Aa şuraya gidebilirim. Ah! Arkadaşlar şu anda haritanın dışına çıktım, inanamıyorum. Oyunda gizli sonu buldum. Yine asansöre geldim. Al işte. Kız şu sesi, bu ne? Heh. Al işte al. En azından bir sürü param oldu. Şu içeceği merak ediyorum içtiğimizde. Hemen arkadaşlar eski şeylerimizi alalım. Şu içeceği al artık. Yes! Abi onu iç iç. İç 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 içtim. Ne oldu? Kendi içmiş his geldi. Oo hızlandım. Lan bir sürü. İşte kendimi mor olarak görüyorum bu arada ben. Abi ben de öyle gördüm. Valla dur, ayarlardan ses mi kısık?
Galiba ses kısık. Yo. Tamam. Tamam, ses açıkmış. Kankalar ne yapacağız? Ben bir tane şey alacağım, gene gelir. Evet abi. Hop geldik. Şu kapıyı açmayın ha. Ne varmış orada? Hiçbir şey. Hiçbir şey dediğim başka bir şey çıkacak. Ben niye hızlanamıyorum şu an? Oyunu bug'a soktuk. Ha. Buradan kaçamıyor muyuz? Abi burayı boşuna yapmışlar. Dur ben şuraya çıkabilirim ki. Lan dur. Heh. He, ben buraya çıkabiliyorum ki kankalar. Ana! <laughs> Ya gene yeşil bir şey kovalıyor bizi. Lan bana bu iksiri kim içirdi? Abi özür dilerim. Aa! Niye içiriyorsun bu iksiri bana ya? İksiri niye içirdin bana? Onu söylesene bir. Abi pardon ya. Poktak özellikleri. <laughs> Poktak özellikleri ne oğlum? Delireceğim. Bak her yer gene karanlık oldu senin yüzünden. Abi ben ne yaptım? Yaptığını beğendin mi? Al işte. Düştük. Düştüm. Ben asansöre gidiyorum. Evet arkadaşlar. İki tane daha bakalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz. 19 dakika. 22 dakikada da bırakabilirim. Hiç fikrim yok. Den diskap. Hadi bakayım eğlen bari biraz arkadaş. Eğlenelim ya. Adam gibi oyun oynayalım ki ya. Ben daha önce onlar gibi oldum. Orman olduğunu görmüştük. Ya bu hep başımıza geliyor artık. Bıktım bundan. İçinden mi geçtim ben onun? Lan bunun içinden geçilebiliyormuş. Senin içinden geçtik. Bu sefer de burada kalmaya çalışacağım. Abla senin yere geleyim mi? Benim yere kimse gelemedi. Hadi bakayım. <laughs> Ya nasıl geldin? Ben şu erkeklerin tarafına gideyim. <laughs> Kızlara göstereyim. Orası kızların yeri kardeş. Ha, artık biz kaptık ya. O kaptı ya. Aralarındaki kavga buraya. Bir daha şeyleri kapatıyorlar. Şu tozlu duman bizi kovalıyor. Heh. Sonunda. Başımıza gelmeyen kalmıyor. Ne kadar gıcık bir oyun. İksirimin pili bitti. Kapkara oldum şimdi. Oo, beni yakalayamaz. Gel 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 gel. Gel babana ne oluyor? Evet. 21. dakikaya ne ara geldik? Ben oyuna baktığım için dakikalara bakamıyorum bazen. Siz yorumlarda söylersiniz. Şu canıma bakın. Sarı olmuş. O zaman arkadaşlar. Run. Tı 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 tı. Tamam. Run gücümüzü açtık.
Koş. Nereye koşuyorum bilmiyorum ki onu. Kankalar biri ışığı açsın. Bakın ışığı aç. Işığı aç ya. Işığı açın ışığı. Bir daha hiçbir şeye meraklı meraklı gitmiyorum. Gidersem her şey benim başıma geliyor zaten. Kankalar heh. VIP odasına kim gitti? Ben gidemedim. Ben de gidemedim. Allah'ım yarabbim ya. Ne kadar iyice. Arkadaşlar bir keresinde öğretmende Baldi vardı ya. Evet ya, çok kötüydü. Harbi o zamanlar fenaydı ya. Baldi deyince aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bir şarkı söylüyorum o zaman onu. S, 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 S. Baldi baldan tatlıdır, herkes ondan haklıdır. Baldi baldan tatlıdır, herkes ondan haklıdır. Baldi baldan tatlıdır, herkes ondan haklıdır. Blink. Abi Baldi baldan mı tatlıymış? <laughs> Ne bileyim oğlum, öyle bir şarkı tutmuştum. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Güle güle. İyi günler.